Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu sefer de WoW oynayacağım. Arkadaşlar bu sefer enerjim çok yerinde. Dikişlerim alındı. O zaman ben çok uzatmayayım, başlayayım. Bu arada arkadaşlar kendimi bayağı geliştirdim. Videodan önce bayağı oynadım. Daha doğrusu birkaç gündür beni uzun süredir takip edenler bilir. Benim iki tane PUBG oynadığım arkadaşım Kaan ve Arden var. Aynı zamanda onlar benim sınıf arkadaşlarım. Neyse arkadaşlar. Onları bile artık keskin nişancıda yenebilecek durumdayım. Yani yenebilecek değil de onları bile şöyle söyleyeyim. Mikrofonum kapı. Hatta arkadaşlar gözü de bayağı attım. Bu videoda zor atamıyorum bilmiyorum. Artık herkes göz deniyor. Bu adam çok şeye benzemiyor. Basit bir şey birine benzemiyor. Gel. Bak tam M24 çekecekken. Gel bir dakika. Arkadaşlar video açıkken vuruşlar yapıyorum. Ama bu adam da iyi oynuyor. Allah var. Ben hep niye yerimde duruyorum ya? Arkadaşlar çekirge gibi zıplıyor. Videodayken heyecanlanıyorum. Bak göz atacaktım. Konuşmayacağım. Videoda değilmiş gibi davranacağım. Bu sayede daha iyi oynayacağım. Nasıl yemedim?
Yat. Ben adamı yat diyorum da 7'ye 3 adam bana fena sapa. Dönüp dolaşıp durma lan. Çekirge. Ne? Arkadaşlar orada siz de gördünüz. Tavayı vurdum, yemedi. Bak. Tava atıp beni sinirlendirme. Bak zaten daha elim ısınmadı. Bak.